Çok multifaktöriyel bir problem ve bir hastalık. Tabii ki çevresel ve genetik faktörler var. İlk olarak hareketsizlik, bunun ekran bağımlılığı gibi alt fraksiyonları var. Bununla beraber yanlış beslenme, burada ultra proses edilmiş, doğal olmayan, vücudun fizyolojisine ve sindirim sistemine aykırı, yeni dünya düzeninde çok yaygın olan paketli gıdalar diyelim. Ve bununla beraber de çevresel etkenleri bunlara kısıtlayabiliriz. Burada çok fazla boyutu var ama biz ilk beslenmeden başlayabiliriz. Yani ailemizden doğru beslenme, işte proses edilmiş gıdaları evimize almayarak, soframızdan uzak tutarak, doğal beslenmeyi bir prensip haline getirerek, sürekli hareketli olarak spor yapmayı, hareket etmeyi dediğim gibi bir prensip haline getirip ve çocuklarımıza anlatarak, onları ekran bağımlılığından kurtararak, yani dünyanın yeni problemlerine entegre olmamalarını sağlayarak korunmalarını sağlayabiliriz. Muhtemelen vermek istediğim ilk mesaj, obezite kronik bir hastalıktır, bir irade eksikliği değildir. Tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Kesinlikle suçluluk hissedilmemesi gereken, toplumda ötekileştirilmemesi gereken ve tedavisinin aksatılmaması ve geciktirilmemesi gereken, aynı zamanda yüzden fazla başka hastalığa yol açan, ömrümüzü kısaltan, ekonomik imkanlarımızı daraltan ve kullanan bir hastalıktır. Ve bunu hastalık olarak görüp topyekün tedavi etmemiz gereken bir durumdur. Ve bunu da hekimlerimiz aracılığıyla, herkesin kendi kafasına göre bir şeyler yapmadan hekimlerimiz ve sağlık personelimizle birlikte multidisipliner olarak tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır.